Merhaba arkadaşlar, Sen Anlat Hocam kanalına hoş geldiniz. onuncu sınıflar için evde bir çalışma programı hazırladım sizlere. Tabii ki hem okul hem kursa gidenler. Yani esasında yoğun bir program içinde olanlar için bu program. Ee, eğer ki uyum sağlayabilirsek büyük bir ihtimalle gelecekte gireceğiniz Y K S'deki T Y T sınavına da faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü sadece onuncu sınıf değil, hem T Y T için aldım hem onuncu sınıf için aldım. Peki o zaman ne yapacağız? Arkadaşlar her seferinde bunu göreceksiniz. İlk önce bir plan oluşturacaksınız. Sonra bir program yapacağız. Plan, program birbirini desteklemediği an hiçbir şey olmaz. Peki plan olurken neler ya dikkat edeceğiz? <clears throat> Plan herhangi bir olayın ne zaman, niçin, nasıl yapılacağını gösteren taslak bir çalışmadır. Kare kalemle. Ne yapacağız? İşte ders konularını içeren bir liste yapacağım. Bir zaman çizelgesi oluşturacağım. A, B, C derslerine biraz yoğunluk vereceğim. Hangi günler çalışacağım? Hangi zaman çalışacağım? Hangi zamanım serbest kalacak? Bunları böyle çizer, yaz, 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 yazacağız. Yazdıktan sonra da bunları alacağız, bir çizelgenin içine koyacağız. Ve onu da alacağız o çizelgeyi ki geliyor birazdan şimdi. O çizelgeyi herkesin görebileceği evde bir yere asacağız. Gerekirse iki üç tane. Herkes görecek onu. Yani bilecek ki benim onuncu sınıfa giden oğlum veya kızım bu saatte ders çalışıyor. Veya bu saatte serbest zaman gibi. Geldik şimdi neler lazım? Bir kere konu anlatımı kitaplarımız olacak. onuncu sınıf soru bankalarımız olacak. Bir de ne dedim bak, T Y T konu anlatımı ve T Y T soru bankalarımız olacak. Diyorum ya, biz sadece onuncu sınıf için yapmıyoruz bu programı. Aynı anda gelecekte gireceğimiz T Y T sınavı için altyapısını oluşturuyoruz. Peki T Y T içeriğini neler geliştirecek? Neden amacım bu? Bakın bu programa ben şuna dikkat ettim ben. dokuz ve onlar için yaptım. T Y T ağırlıklı yaptım. on bir on ikiler için yaptım. Hem Y K S hem de A Y T ağırlıklı yaptım. Arkadaşlar T Y T'nin içeriği ta yediden başlar ama ağırlıklı olarak dokuz ve onuncu sınıflardır. Onların konularını içerir. Zaten şuraya kadar onuncu sınıfı saymayın. onuncu sınıfı saymayın. yedi ve sekiz dokuzun altıdır. on ayrı bir olaydır. Ama yedi ve sekiz kesinlikle dokuzun altıdır. yedi oturmazsa dokuz da oturmaz. Onun için ne yapmamız lazım? Şimdiden onuncu sınıftayken T Y T'yi bitirmemiz lazım. Hiç olmazsa gelecekte sıkıntı çekmeyelim diye. Tabii ki unutmayın, tekrarsız hiçbir şey olmaz. Tekrar yapmadığın takdirde mutlaka unutacaksın.
Haftanın yedi günü var tabii ki. O zaman kendimize bir plan yapacağız. Bir gün öğleden sonra. Bak, çünkü kursa da gidiyoruz, unutmayın. Ha, büyük bir ihtimalle kurslar hafta sonu oluyor. Hafta içi de okul çıkışı gidiyoruz ama genellikle ağırlıklı hafta sonu kurslarımız. Eğer ki tam gün değilse bir gün öğleden sonra serbest bırakın. Ve altı günü planlı bir çalışma programı oluşturun. Sonra okulda geçen zamanı ve kursta geçen zamanı, akşam evde geçen zamanı planlayın. Diyorum ya, bir plan yapmamız gerekiyor. Okulda geçen zamanda mutlaka dersi dikkatlice dinleyin. Unutmayın, dinlerseniz gelecekteki gireceğiniz her türlü sınavda bu dinleme size faydalı olacak. Öğretmeninizi dinleyin. Gerekirse notlar alın. Bol bol soru çözün. Çözemediklerinizi mutlaka sorun. Mutlaka. A sorusunu çözemediniz değil mi? Hemen sorun. Kim olursa olsun. İster arkadaşınıza, ister öğretmeninize. Kimi yakın görüyorsunuz, o konuda bilgili görüyorsunuz. Ve okulda boş geçen zamanınızı değerlendirin. A dersi boş geçti. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Tamamıyla soyutlanın demiyor. Tabii ki sosyal yönleriniz de olsun. Arkadaşlarla gezin, tozun, konuşun, muhabbet edin. Ama bunu her zaman alışkanlık haline getirmeyin. Hiçbir şey. Mutlaka eğer dersleriniz boş geçiyorsa onları değerlendirin. Kursta geçen zamanda genellikle onuncu sınıf konuları içeren konular olacak. Dolayısıyla dersi mutlaka dinleyin. Ve orada da soru çözümüne ağırlık verin. Soru çözümler her zaman faydalıdır bize arkadaşlar. Peki o zaman biz her günü ne yapacağız? Üçe ayıracağız. Bir günümüz okulda geçen zamandı, diğeri kursta geçen zamandı. O zaman bir de akşamda geçen zamanımız olacak. Yani kurs bitti, eve geldik, karnımızı doyurduk, biraz dinlendik. Ondan sonra ne yapacağız? Hem onuncu sınıf hem de T Y T konularını içeren bir çalışma programı hazırlayacağız. İşte ben size onları hazırlayıp birazdan sizlere sunacağım. Ben ne yaptım? Ben şöyle kendime göre bir plan yaptım. Hafta içi ne kadar saat, ne kadar uyuyacağım, okulda ne kadar geçecek, kursta ne kadar geçecek, okul derslerine ne kadar çalışacağım gibi bir plan yaptım. yirmi dört saati planladım. Aynı şekilde hafta sonu da planladım. Yani siz şöyle de yapabilirsiniz. Bunları ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Yani bunları ama ilk etapta, ilk etapta onları bir bütün halinde görün. Hafta içini mutlaka görün. Hafta sonunda cumartesi pazar diye de ayırabilirsiniz. Ben ne yaptım? Kursu altı saat ayırdım da örnek veriyorum kurs on saat tuttu. O zaman ne yapacağız? Ya serbest zamandan ya okul derslerinde buradaki zamanı ayıracağız. Toplarsak kırk sekizdir arkadaşlar. Burası da yirmi dörttür. Tabii ki şunu unutmayın. Herkesin kendine göre bir plan olması lazım.
Yani beş parmak bir olmadığına göre, yani Ahmet kendisine göre, Mehmet kendisine göre, Ayşe kendisine göre bir plan yapmak lazım. Ben ne yapıyorum? Ben size örnek bir program sunuyorum. Bir çizelge oluşturuyorum. O çizelge çerçevesinde siz de kendinize göre bir plan yapacaksınız. Ne geliyor bakalım şimdi? Ee, evet. Ne diyor şimdi? Çalışma programı yaparken haftalık olarak düşünürsek neler var? onuncu sınıf derslerimiz var. Bir de T Y T hazırlık. İki tane amacımız var. onuncu sınıf derslerine düzgün bir şekilde hazırlanacağız. Aynı anda T Y T'de hazırlanmamız gerekiyor. Şunu demeyin kendinize. Ya hocam T Y T ne gerek var? Biz onuncu sınıfı halletsek yeter. Yetmez arkadaşlar. Yetmez. Neden yetmez? Onu da söyleyeyim. on ikiye geldiğinizde T Y T'yi unutacaksınız. Onun için mutlaka onda bir tekrarlayın. Ben demiyorum size onuncu sınıfı yedi, sekiz, dokuzu tekrarlayın. Onun için dedim ya başta hafta T Y T kitaplarınız, T Y T konu anlatımı, soru bankalarınız olsun. Alın oradan sorular çözmeye çalışın. Zamanı değerlendirin. Boş geçirmeyin. dört yıl çok çok önemli. Bakın dört yıl çok çok önemli. dört yılı iyi değerlendirirseniz, iyi bir üniversiteye girerseniz ondan sonra zaten üniversiteden mezun olunmayacak diye bir olay yok arkadaşlar. Kesinlikle mezun olacaksınız. Çünkü bu çalışma ortamına uyduğunuz takdirde gelecekte de uyacaksınız. Ve başarı o zaman gelecek. Şimdi ne yapıyorduk? Konu çalışması yapıyorduk onuncu sınıflarla ilgili. onuncu sınıflarla ilgili soru çözümler yapıyorduk. Okulda veya evde. T Y T derslerine çalışıyorduk. Kendimize bir serbest zaman ayırıyorduk. Ondan sonra YouTube'dan, neden YouTube? Şöyle bazen öyle bir oluyor ki sıkışıyoruz arkadaşlar. Konu anlatımlarını, soru çözümlerini YouTube'dan faydalanıp çözebilirsiniz. Çerçeveyi çizeceğiz. O çerçeveye mutlaka ve mutlaka uyacağız. Mesela ben her seferinde bunu yaparım. Neyi yaparım şunu? Ders konuları içeren bir liste olsun. Çeteleme tutun. Matematik A, B, C, D konuları var. A konusu işledim artı. Soru çözümünü yaptım artı. Soru çözümünden otuz tane çözdüm ama atıyorum yüz tane çözecektim. otuz, yetmiş tane daha çözeceğim gibi. Mutlaka bunlar her kitabın başında var. Çözdüğünüz soru sayılarını hafta olarak yazın. Yani haftanın yedi gününe ayırın. Dersleri yapın. Bir çizelge yapın arkadaşlar. Basit bir olay yani. Haftalık olsun bu. Ve büyük bir ihtimalle mantık şu olsun. sekiz yüz sorunun altına inmeyin. Bakın sekiz yüz sorunun altına inmeyin. Ben ne yaptım? Daha önce bir videoda hazırladım. on K, ilk on K için hazırladığım videoda haftalık en az üç bin soruyla başladık. Bakın üç bin soru çözülmesi gerekiyor. Hedef, özür dilerim. Hedef üç bin soruyla bitirmek. Daha fazla soru olursa sizin için çok daha iyi. Ama sizler için hedef sekiz yüz bin arası. Haftalık sekiz yüz bin sorusu çözmeniz gerekiyor.
Artık toparlıyorum. Nelere dikkat ediyoruz? Uyku düzenimize dikkat edeceğiz. Beslenme düzenimize dikkat edeceğiz. Sabah, öğlen, akşam gerekirse ara öğünlerimiz olacak. Unutmayın. Bir gün sabah kahvaltısını sekizde yaptım, öbür gün yedide yaptım, bir gün dokuzda. Yok arkadaşlar, bunu yapmayın. Düzen olsun, saat olsun. Öğlen yemeğini birde yeniyorsa, yani okulda olduğunuz için söylüyorum, kendiniz ayarlayacaksınız onu. Birde yiyin. Akşam yemeğini sekizde yiyorsanız sekizde yiyin. Uyku. on ikide yatıyorsunuz, birde yatıyorsunuz, her gün o saatte yatmaya çalışın. Mümkün olduğu kadar bunu ayarlayın. Zaten bir süre sonra vücut ona alışacak. Zamanı planlayın. Kendinize göre bir zaman planlaması yapın. Çalışma ortamı bizim için en önemli şey. Mümkün olduğu kadar kendinize ait bir masanız olsun. Kitaplarınız olsun. Bitirdiğiniz kitapları bir tarafa koyun. Görün onları böyle üst üste sıralarken. Abi kitap, uf bayağı kitap bitirmişim. Başlayın. Gerekirse dokuzda başlayın. dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf kitaplarını. T Y T içerikli kastediyorum. Bitirdikçe onlar böyle sizin için bir şey olacak, örnek olacak. Ha, bak kaç tane kitap bitirmişim? on beş tane kitap bitirmişim. Telefon, T V'den uzak durun. Bunu açıklayacağım birazdan şimdi arkadaş ne demek olduğunu. Arkadaşlar sizler için bir ne yaptım? Bir örnek program yaptım. Bakın bu bir örnek program. Okula gittik. on yedi on dokuz arası her gün etüde gittiğinizi farz ettim. Benim için önemli olan şurası. yirmi birden sonra oturacağız. yirmi dörde kadar üç saatlik bir programımız var. Unutmayın. üç saat mutlaka çalışın. Yani üç saat, üç saat, on beş saat koydum cebime. Bunun iki saatini okul derslerine, birer saatini T Y T'ye ayırın. Hafta sonu dershaneye ben hani etüde veya nereye olursa olsun sabah gittiğinizi düşerek bir plan yaptım. Diyorum ya, bu benim planım ama siz ne yapacaksınız? Kendinize göre bu planı yapacaksınız. Herkesin kendisine göre bir plan olacak. Ama mutlaka bu çizelge bir yerde asılı olacak arkadaşlar. Herkesin gördüğü bir yerde asılı olacak. Bunun gibi bir iki tane yapın, evin her tarafına koyun gerekirse. Sonuç olarak ne diyoruz? İyi bir çalışma ortamı olacak. Bahsettim biraz önce. Disiplinli bir şekilde çalışmalı planı yapacağız. Disiplinli bir şekilde o plana uyacağız. Okuyacağız. Okuduğumuzu anlayacağız. Madem onuncu sınıftayız, onuncu sınıf dersleriyle ilgili bir sıkıntımız kalmayacak. Aynı anda T Y T konularına takip edeceğiz. Mümkün olduğu kadar bitirmeye çalışacağız. Telefon, T V'den uzak duracağız ve mutlaka bilgilerimizi arkadaşlarımıza paylaşacağız. Ne demek bu? Arkadaşlar soru anlatın arkadaşlarınıza. Konu anlatın arkadaşlarınıza. Unutmazsınız. Bakın bu bir tetikleyici olur. Veya tam tersi siz onlardan isteyin. Yani bir iki arkadaşınız mutlaka olsun. Bu işleri paylaşabileceğiniz bir iki arkadaşınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ne diyoruz? Bizimle kalın. Hepinize başarılar diliyorum.